Merhaba arkadaşlar. Herkese hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın falan gibi şeyleri en sonunda söyleriz. <laughs> Şimdi hepinizin çok merak ettiği bir sıkıntı var. Yani bir sorun var. Benim hangi üniversiteye gittiğim. Hepinizin beklediği gibi değil ama sorularınız bayağı varmış. Ben bu kadar çok beklememiştim. Ama neyse, sorularınıza geçelim. Şimdi öncelikle özel mi devlet mi okuduğumu merak edenler için özelde okuyorum. Bunun sebebi nedir diye soranlarınız var. Neden özelde okuduğumu soranlarınız çünkü. Şimdi şöyle bir durum mevcut. Devlette bayağı bir yer kazandım. Hatta özellikle Türkiye'de bayağı bir yer kazandım. Fakat 4 senelik okuyacağım yerler mühendislik ve mimarlık değildi. Çünkü benim hep hayalim mimarlıktı. Şu anda da hayalimi tamamen tüm Türkiye artık öğrenmiş oldu, kaç kişi izlerse. Hayalim her zaman mimarlıktı. Ve ben bunun için bayağı çalışıyordum. Fakat geçen sene yani gidebileceğim yerler varken bu sene onları tamamen tepmiş bulundum geçen seneki yapmadığım şeyle. Yani ben bu sene daha yükseği falan gelir diye düşünmüştüm ama AYT'de matematik yapamayışım sağ olsun beni dibe batırdı yani. O yüzden tercih veremedim. İstediğim yerlere de 4 senelik yani sağlık vermek zorundaydım onun yüzünden. 4 senelik sağlık okumaktansa 2 senelik sağlık okumanın daha mantıklı olduğunu düşündüm. En azından o süreçte çalışabilirim yeniden YKS'ye diye düşündüm. Ve bu süreçte üniversiteli olduğum için bana daha yüksek özgüven verir diye düşünmüştüm. Bu sebepten 4 yıllık gelen hiçbir yeri tercih etmek de açıkçası istemedim. En azından 2 yıllık tercih edeyim de hemen bitsin diye düşündüm. Ama 2 yıllık olarak en iyi bir bölümdeyim, anestezideyim. Anestezi gerçekten çok güzel bir bölüm. Zaten hangi bölümü okuduğumu soranlar için de bunu cevaplamış oldum. Anestezi okuyorum. Gerçekten bölümümü araştırdım. Güzel fakat atama puanları maalesef ki <laughs> bayağı 95 falan diye mevcut. O da Güneydoğu'da diye bakmıştım. Biraz daha batıya doğru iner de yani ne kadar inecek? O da meçhul yani bayağı çalışmamız gerekiyor KPSS atanmak için. Yani herhalde YKS döneminde biraz da KPSS kasabilirsem eğer ikisini beraber yapmayı denerim. En azından tarih, coğrafyada kasarım diye düşünüyorum. Onun dışında bu bölümü isteyerek gidip gitmediğimi soranlar var. Yani şöyle bir şey mevcut. İsteyerek mi gittim? Hayır. Çünkü ben en kötü iç mimarlık ve dekorasyon tarzı şeyler yazıp mimarlığa geçiş yaparım diye düşünmüştüm en kötü ihtimalle. Fakat şu anda işte annem sağlık okursan bir altın bileziğin elinde olur dediği için sağlık okuyayım o zaman, bir kere de annemi dinleyeyim dedim ve sağlık okudum.
Anestezi bölümü okuduğumu bilen arkadaşlar DGS ile geçiş yaparak nereye gidebiliriz demiş. DGS ile geçiş yaparak 3 bölüme gidebiliyorsunuz. Yani ama bence en iyisi hemşirelik ve hemşireliğe geçiş daha iyi. Daha iyi okullar var en azından. Ve daha çok tercih edebileceğimiz okul var. Bence ona giderseniz çok daha mantıklı olur. Dediğim gibi işte 95 alamazsam yani ben de büyük ihtimalle DGS'ye çalışırım. Ve DGS'ye girmek isteyenler için bence ilk seneden çalışmaya başlaması yavaş yavaş, 2 sene içerisinde 2 seneye yayması büyük ihtimalle DGS'yi kazanacağı anlamına geliyordur. Çünkü gerçekten bir nebze de olsa YKS'den daha kolay. Sadece YKS'den daha fazla net yapmanız gerekiyor. Ama bu da soruların kolaylığı sebebiyle, herkesin yapabilmesi sebebiyle ataması daha şey olur. Hani geçişi daha zor oluyor. Kıbrıs bilenler için Kıbrıs'ı neden tercih ettiğimi şöyle söyleyeyim. İstanbul'da üniversiteleri aradım. Yurtlar hakkında bilgi almak için İzmir'de, Antalya'da, işte bazı Ege bölgesinde, Trabzon bölgelerinde falan. İşte Trabzon bölgeleri mi? <laughs> Karadeniz bölgesinde falan. Hani şey yaptım, İç Anadolu'da da baktım işte. <laughs> Neyse. Bunlara baktım, gayet güzeldi okulları. Gelen yerler de hoştu. Fakat şöyle bir şey <laughs> mevcuttu. Yurtları, yani özel yurtları eğer KYK çıkmazsa çok pahalı. Apart evleri çok pahalı. Bu sebepten Kıbrıs'ı arayayım dedim. Sonra özelleri aradım pardon. Özeller daha da yüksek. Ardından Kıbrıs'ı aradım. Kıbrıs gayet makul fiyatlar verdi ve Kıbrıs'ta da burada kazandığım özellerdeki gibi %100 burslu kazanıyordum. Zaten devlete kazandığım için direkt bayağı bir eksi sıralamayla oraya geçmiş oluyorum. Çünkü aramızda bayağı büyük bir sıralama farkı var Kıbrıs'la. Bu bölümü neden tercih ettiğimi soranlar olmuş. Şöyle, gerçekten 2 yıllık olarak en iyi bölümlerden bir tanesi. Bir, maaşı güzeldi. <laughs> Allah var, ablam maaşını <laughs> söylediğinde hoşuma gitti <laughs> biraz bu bölüm. Bir de annem sağlık olarak işte 2 yıllık madem okuyacaksın, çabuk bitirmek istiyorsun, bir daha mimarlık için hazırlanmak istiyorsun. O zaman anestezi oku, güzel. Hemşireliğe geçişi var. En azından en kötü hemşireliğe geçersin. Bak ablan hemşirelik okuyor dediği için cazip geldi diyelim. Yani yoksa <laughs> cazip pek gelmezdi. Biliyorsun, beni bilenler bilir. Ben sağlıkçı olamam ama artık alışırız herhalde. Ama sevmeye başladım araştırdıkça. İşte anatomidir, carttır, curttur dersleri araştırınca biraz sevdim gibi yani.
Bunun dışında hangi şehri tercih ettiğimi söyledim. Kıbrıs. Kıbrıs'ı neden tercih ettiğimi söyledim. Çünkü fiyatlardan dolayı. Ama sanırım birazcık ilk birkaç ay boyunca beni biraz zorlayacak gibi. Neden diyeceksiniz. Muhacerat gibi bir işlemi varmış sanırım. O biraz zorlayabilir. Çünkü ona biraz fazla para verebiliriz sanırım. Onun dışında zaten yurda çok az bir miktar verdim. Özellikle kardeşimle gittiğim için <laughs> ekstra indirimler falan da aldım. Gayet güzeldi yani. Sevdim. Kıbrıs da güzel. Zaten bayağı dolu dolu gideceğim Kıbrıs'a. Yani öyle gitmeyi düşünüyorum. Onun dışında yani ilk 3 ay bir de bursu da pahalı. Aa, bunu unutmamak lazım. Bursu buradan pahalı. Yani onunla da halledebilirim diye düşünüyorum. Bir de orada birkaç ucuz yer keşfettim. <laughs> Yani oradan falan alışveriş yaparsam gayet güzel olabilir. Bir de birkaç planım daha var ama bunu şu an söylemeyeceğim. <laughs> Orayla ilgili birkaç planım var. 2 yıllık bölüm olarak güzel bir bölüm olduğunu düşünüyor musun diyenler var. 2 yıllık okuduğumu öğrenen baby face'ler söylemiş. Bence güzel bir bölüm. Dediğim gibi gayet makul bölümlerden biri. Sadece KPSS'si biraz yüksek standart istiyor. Anestezi bölümünde DGS ile bunu da söyledim. Sağlık olarak ne okuduğumu söyledim. KPSS atamalarından bahsettim. Bölümüme isteyerek gidip gitmediğimi söyledim. Sağlık okumak istemiyordun, niye sağlığa döndün demişler. Arkadaşlar bunu çok net şekilde açıklayayım. Yani annemden daha çok kaynaklı bir durum. Çünkü annem durdu dedi ki sağlık okursan cebinde bir altın bileziğin olur. Ve DGS ile geçiş yaparsan hemşireliğin de atama puanları işte batıda daha da düşük. Orada olabilir. Çünkü hemşirelik okuyan, işte tıp okuyan, sağlık alanında okuyan bayağı akrabalarımız var. Ve onların çoğu şu an çalışıyor. Ve hani en azından yeniden bir üniversite okumana kimse karşı olmayacak. Yeniden üniversite okuyabilirsin. Ama nereye kadar hani üniversite, hani sonuna kadar üniversite okuyup bayağı uzun bir süreçte çok düşük maaşlarla başlamanı kimse istemez dedi. Senin de zoruna gider dedi. Haklılar. Gideceğim bölümün maaş fiyatı gayet güzeldi, uygundu ve atanırsam çok çok daha uygun fiyatları çalışabileceğim bir alandı. Onun dışında gerçekten düşündüm, araştırdım. Sağlık alanı kolunuzda bir altın bilezik gibi bir şey oluyor. Onun dışında dedim ki neden yeniden sınava girmeyeyim? Neden üniversite okurken sınava hazırlanmayayım? Bir sürü insan var hazırlanan. Daha özgüvenli oluyorlar, daha cesaretli oluyorlar bu konuda ve sınava girerken stressizler. Ben sınav Yani sınav zamanı şu an hatırladıkça bile dilim damağım <laughs> kuruyor. Yani ben böyle böyle zangır zangır titreyen bir kızım sınavda. O yüzden bence bu korkumu çoğu zaman atlatabileceğimi düşünüyorum buna göre. Ve 2 sene çalışmak da bence buna çok çok daha fazla etkili olacaktır. Bu kadar yani. Bu yüzden bu bölümü tercih ettim. Yoksa ben mühendislik istiyordum. Yani mühendislikler, mimarlık, iç mimarlık. Yani en çok mimarlığı istiyordum da. Yine bunlar olursa da gidilir demiştim fakat olmadı. Hani o yüzden gitmedim. O yüzden başka bir bölüm de yazmak istemedim. Çok uzun uzun da okumak istemedim. İstemediğim, yani sıkılacağım bir bölüm olsa diye. Ama bölümümle alakalı çoğu şeyi sizlerle paylaşırım bundan sonra. Bundan sonra çok güzel günlük vloglar gelir. Okuduğum şehirden bir sürü şeyler paylaşırım. Bu kadar. Yani sorularınızın hepsine cevap verdim diye düşünüyorum. Ekstra sorularınız olursa yorumlara yazarsınız. Oradan cevap veririm. Ekstra başka çekmek istediğiniz, yani çekmemi istediğiniz videolarınız varsa, fikirleriniz varsa yorumlara yazarsınız, çekeriz. Bunun dışında takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.